Merhaba arkadaşlar. Bugün yine yeni bir videoda karşınızdayım. Bugün yine Instagram takipçi hilesi yapacağız. Video beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı ve yoruma Instagram hesabınızı yazmayı unutmayın. Instagram hesabını yazan arkadaşlara takipçi atıyorum. Bugün 3 kişiye attım. Buna inanmayanlar varmış. Yani arkadaşlar takipçi atıyorum. Attıklarımda yoruma yazarsa şu an çok mutlu olacağım. Gerekirse bunun için özel bir video çekebilirim. Attım şu ana kadar 9 video paylaştım. Her videoda bir kişi atacaktım ama kaç kişi atmıyorsun atmıyorsun demiş. Şu an 14 kişi attım. 50-100 artık oralarda bir şey attım. Genelde 50 attım ama 30-40-50 oralarda attım. 2 kişiye 100 attım. Çünkü 100 bir 15 dakikam alıyor 100 çünkü o zaman uğraştırdığı için çok atmak istemedim. Bu arada abi YouTube'a oyun videolar atmak istiyorum. Bilgisayardan, bilgisayar üstünden LoL, PUBG, CSGO. Bunlar oynadığım oyunlar. İsterseniz atabilirim. Atmak istiyorum. Atsam hangilerini atmamı istersiniz? LoL videosu mu? League of Legends. PUBG oyun videosu mu? Yoksa CSGO yani Counter oyun videosu mu atmamı istersiniz? Bunu da sormak isterim. Yukarıya anket koyacağım. Yukarıdaki anketten onu da oylarsanız sevinirim. Abi bugün iki site göstereceğim. Yine sizin için iki site buldum. Hemen sizi bekletmek istemiyorum. Hemen sitemize geçelim. Abicim. Şöyle geçiyoruz. Gördüğünüz gibi platin takipçi diyor. Hemen bir giriş yapayım. Abi giriş yapalım hemen. Bu arada buraya fake hesapla girmeyi sakın unutmayın. Ne yazacaktım? XD fake benimki de şu an. Yanlış yazdım. Giriyor. Giriyoruz evet. Beyler bayanlar. Böyle bir site gelecek. Buradan bir tane geriye bastığınızda sizi siteye böyle gördüğünüz gibi girebiliyorsunuz. Ben daha önce girmiştim. Video görüntüleme falan attım. Kendi videomu. Yani kendi videomu aynen. Takipçi falan attım. Şimdi yeniden atacağım. Hadi takipçi hiç kendime atmıyorum. Genelde hepsi satıyorum. Takipçi satmaya girdik. Buradan hemen bir YouTube'a girelim.
Yine sizin atarsa ne kadar atar bilmiyorum da yine çok atmaz, 10-20 atar en fazla. Hemen videoma yorum yapanlardan, aşağı ismini yazanlardan herkes bir kişiye atalım. Şu videoda çok yorum vardı galiba. Burada çok isteyen vardı. Buraya atalım. Buraya atmak istiyorum.
Merhaba beyler, yeni videoda
Şunu donduralım. Birinci, ikinciye attım. Şu üçüncüye attım. Yeşil Irmak Vefa. Instagram'dan bakalım hemen gizli mi diyeyim diye. Gizlisi olmuyor çünkü. Yeşil Irmak da galiba. Irmak alt tire Vefa mıydı? Bakayım şeyden. Doğru mu? Yeşil Irmak alt tire Vefa aynen. Buldu. Aynen şey değilmiş. Hemen burayı kapatalım abi. Şuraya girelim. Yeşil Irmak alt tire Vefa girdim. Bu arada bu siteler yani böyle bir sürü site var bildiğiniz gibi. Bu sitelerde mesela giriyorsunuz, bir site atıyor, bir site atmıyor. Mesela daha önce atmayan bir site giriyorsunuz atıyor. Ertesi gün giriyorsunuz atmıyor. Niye böyle atıp atmamadığını siz de tabii merak ediyorsunuzdur. Ben de bu takipçi satın alma falan olayların içindeyim. Biz de takipçi satıyoruz bu arada. Uygun fiyatlara Instagram DM'den ulaşabilirsiniz. Onu da hemen şuradan göstereyim. Ulaşmak isterseniz Instagram'dan DM atın. Takipçi atıyoruz parayla. Gördüğünüz gibi usta Can Cebrail bir bu hesap gizli. Siz mesaj atarsanız ben size dönerim veya istek atın. Yine kabul ediyorum her türlü istekleri. Şu arkadaşa dönelim abi. Onu diyor. Gönderim de şuna bir yandan başlat diyelim. Dediğim gibi aynen o sitelerin sürekli atıp atmama o tutarsızlık olayı çünkü güncellenmediği için abi. Sitenin kurucusu siteye girip güncellemediği için her gün, her saat, bu arada 3-5 orada 2 saatte krediler yenilendi yazıyor. 2 saatte yöneticinin girip kredileri yenilemesi, güncellemesi gerekiyor, yoksa size atmıyor. Kredi güncelleniyor ama atmıyor. Yani krediler hani bot gibi oluyor. Nasıl Instagram'da bot takipçi atıyorsunuz, videoları beğenmiyor falan. Orada bot kredi atıyor. Krediyle bir şey yapamıyorsunuz. Öyle. Ya burada 7 tane attı dediğim gibi. Bu arada böyle attı ya. Bir daha gönderim başlat derseniz atmaz. Sayfayı şöyle bir yenilemeniz lazım. Atmaz yani. Yenilemeniz lazım. Çıkıp girdiniz yenileyeceksiniz abi. Atmasanız da şöyle çıktım. Girdim yenileyeceğim. Yoksa atmaz. Bu sitelere böyle çalışıyor abi.
Bir kere daha takipçi gönder diyelim. Sistemde ne kadar kişi varsa gönderiyor. Bu sistemde genelde şu an kimse yok gibi gözüküyor. Hemen diğer bizim arkadaşın şeyine gidelim. S L Irmak F. Hemen gidelim abicim. Zaten daha demin gördük 1550 idi. Videoyu başa alıp da tekrar bakabilirsiniz. 1550 idi, 1555 olmuş. Benim aklımda onlar. <laughs> Şey yapmıyorum. Şu an yenilemedim mesela. Atmaz, imkansız, döner durur. Takipçi arıyor gibi. Atacağını hiç düşünmüyorum. Benimle dalga geçiyor gibi atabilir tabi. Ama atmaz. Hemen yenileyelim abi siteyi. Tık at diyelim. Atmayacaktır büyük ihtimalle. Yani senin atmasa gerek yok. Kullanıcı yok çünkü. Bir tane daha site vardı. Hemen orada geçelim. Onu da göstereyim elimdeymişken. Yok, yanlış girdim. Aynen şu oto takipçi. Burada da bir arkadaş atmıştım demişim ya. Aynen o. Burada bize 100 kaç tane vermişti? 28 kaldı. O 2 oradan. Abi tam bize 122, aynen. 150 tane şey vermişti. Böyle kredi yanında gördüğünüz gibi 28 yazıyor para. 150 kredi vermişti. 122'sine bu arkadaş takipçi attım. 112 tane gelmiş buna da. Baktım orada. Hemen abi bu arkadaşa yapmayacağım bu arada. Başka birini yapmak istiyorum. Çıkıp gelebiliyor muyum buradan? Çıkıp gelemiyorum galiba ama. Bu arkadaş atalım, yine sıkıntı yok. Ne diyelim, 10 tane. 310 oldu yanlışlıkla. 10 tane diyelim. Aşağıdan arkadaşın Instagram'ını açalım. Böyle mi yazılıyordu? Böyle yazılmıyordu büyük ihtimalle. Ya böyle yazıyormuş. Biraz değişik bir isim. O yüzden 1537. Tık yolla dedim abi. Burada 30-40 saniye bekleyeceksiniz. Sonra hemen çıkacağım diyorum. Bitmesini beklemeden. Bitmesini beklerseniz atmıyor. Bu da böyle bir şey. Değişik. Sorunlu siteler bunlar abi böyle. Bu arada kanala abone olup videoyu beğenip yoruma hesabınızı bırakmayı sakın unutmayın. Videoyu beğenip yoruma videoyu beğenip abone olmayan kişilere atmıyorum. Bakıyorum önceden abone olmuş mu, videoyu beğenmiş mi diye. Beğenmesi çok önemli değil de abone olması benim için önemli. Lütfen abone olun. Videoda aşağıda isminizi bırakıp kesinlikle atacağım. Çünkü çok bırakın yok. Bu arada yanlış yaptık. 30 saniye falan bekleyip çıkacağım demiştim. Çıkmayı unuttum.
Atmamıştır büyük ihtimal hiç. Bakalım yine de. Aynen atmamış. Yazdım. Bekleyeceğim. 30 saniye falan çıkacağım sonra. Çıkacağım derken Instagram'a gidip diğer arkadaşın sayfasını yenileyeceğim. Atmışmış diye. Öyle bir attığını gördüm çünkü. Daha yapabilirim yoksa tesadüf mü oldu? Orasını da bilmiyorum. Bekliyoruz. Biraz daha bekleyeceğim. Çıkacağım biraz sonra. Bir 10 saniye sonra çıkarım. Şu oyun LOL falan video, oyun videoları LOL PUBG demiştim ya. O orada bak gördüğünüz gibi bir takipçi geldi. Böyle yapınca da atmıyor gibi görünüyor ama atıyor. O konuda da çok hevesliyim. Çok atmak istiyorum. Abi video bu kadardı. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.